Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda iPhone'larda klavye dilini değiştirme özelliğini nasıl etkinleştiririz, nasıl e, dilini değiştirebiliriz, nasıl yeni dil ekleriz, bunları göstereceğim. Arkadaşlar, e, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın ki videolarımdan haberdar olasınız. İlk önce izleyen siz olun. Ee, arkadaşlar, videoya geçmeden önce şu hususu hatırlatmak istiyorum. Ee, bildiğiniz üzere Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından ee, pazartesi günü kabine toplantısı sonrası bir açıklama yapıldı. Tam kapanma hakkında. yirmi dokuz Nisan, yani bugün saat e, on dokuz sıfır sıfır yani yedi itibariyle e, on yedi Mayıs saat sıfır beş sıfır sıfıra kadar kesintisiz sokağa çıkma kısıtlaması kararı e, verildi bildiğiniz üzere. E, sizlerden ricam e, bu tam kapanma uygulamasına lütfen riayet edin ve biz de bu koronavirüs vakalarını düşürelim. Aldığımız tedbirlerin bir neticesi olması umuduyla bu kurallara riayet edelim. Lütfen. Çok zor değil. Sadece birkaç günde olsa evde kalmanız sizin sağlığınız için çok iyi bir seçenek olacaktır. Neyse. Laf fazla uzatmadan videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, e, bütün telefonun işte ayarları burada. Şu ayarlar seçeneğinde. Şimdi burada arkadaşlar klavye dilini değiştirmek için genele gidiyoruz. Genel, bakın şu üstüne basılı tutun. Buna basıyoruz. Biraz alta gittikten sonra Ee, klavye diyoruz da ben şaşırdım galiba. Ha, burada tamam. Özür dilerim beklettiğim için, bakın şuradaymış. Bu klavyeye tıklıyoruz. Üstte bulunan ee, klavye dilini değiştir seçeneği var. Yani klavyeler var, pardon. Buna basıyoruz. Burada bazı diller var. İşte Almanca falan. Yani ben şu an eklemiş oldum. Türkçe, İngilizce, Arapça, bir de ee, bir de bir de emoji klavyesi varmış herhalde. Şimdi biz dil ekleyeceğiz. Bu ee, eklemek için de yeni klavye ekle seçeneğine basacağız. Buradan herhangi bir dili eğer seçecekseniz ee, ona göre basıyorsunuz ve sizin klavyenize otomatikmen ekleniyor zaten. Yani iPhone'larda çok güzel bir özellik bu. Şahsım adına ben bunu söylemek gerekirse çok güzel bir özellik. Ee, bunları ek-, siz ekledikten sonra artık ee, şey olarak kalıyor. Klavyenize ekleniyor. Kullanılan klavyelere ekleniyor. Burada da öyle önerilen diller var. Bunların hepsi bende var. İşte Türkçe, İngilizce, Arapça ee, var arkadaşlar. Şimdi geri diyelim. Klavye dilini, yani klavyeler arasında nasıl geçiş yaparız? Bunu göstereceğim bir de. Şimdi burada bir deneyelim. Şurada ara bölümüne tıklayalım. Şu arkadaşlar ee, boşluk yanına, boşluk tuşunun yanındaki e, simgeye tıklıyoruz. Yani tıklamıyoruz aslında, basılı tutuyoruz. Bakın burada e, diller karşımıza çıktı. İngilizce, e, Arapça, Türkçe. Buradan e, seçiyoruz. Misal biz Arapçayı seçelim, bakın. Bakın Arapça oldu. Bir e, şimdi İngilizce deneyelim. Hani emoji bakın normal. İşte emoji oldu.
İngilizce diyelim, bakın. Burası hepsi İngilizce alfabesi gibi oldu. Evet. Ee, tekrar Türkçe yapmak istersek arkadaşlar şu simgeye tekrar basılı tutuyoruz ve Türkçe seçeneğini, pardon, Türkçe yazan yere tıklıyoruz. Bakın. Bakın Türkçe yazıyor. Silelim. Şunu biraz kenara alayım. Şimdi bunun hepsini böyle deneyelim. Emoji bölümü zaten siz biliyorsunuz. Bunları gördünüz zaten. İngilizce bölümüne tık bakalım. Hı, Arapça bakalım. Bakın. Bakın hepsi Arapça yazıldı. Yani aslında iPhone'un getirmiş olduğu yani güzel bir özellik. Bakın İngilizce'de bakın. İngilizce'de bu şekildeydi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Ramazan'ı şerefinizi tebrik ediyor. Bayramlarınızın hayırla ve hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah'a emanet.